Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni, ilginç bir ürün inceleme, deneme videosu ile karşınızdayım. Öncelikle balon korkusu olan gerçekten bu videoyu izlememeli. Çünkü çok ama çok enteresan balon bir makyaj temizleyici ürününü inceleyeceğiz. İzlemeye devam edin. Evet, ürünü incelemeye başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Ben video yüklediğimde sizlere anında Merve video yükledi diye haber gelmesini eğer istiyorsanız. Evet, bu arada söylediğim şaka değildi gerçekten. Globofobia diye bir balon fobisi var. Bilmiyorum duydunuz mu daha önce hiç. Ailemden birinde bu fobi varmış. Bunu 23 Nisan'da öğrendim. Evet. Hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Gerçi her şeyin bir korkusu olabilir. Bu işe bir girdiniz mi internette yani inanılmaz yıkanma korkusu, işte yere düşmüş kıl saç korkusu, hani sadece yükseklik korkusu falan hiçbir şey değil bunun yanında. Ne kadar asortik korkular var anlatamam. Mutlaka ki herkesin hassas olduğu bir konu vardır ama balon korkusu, globofobia bayağı aslında yaygın olan bir korkuymuş. Ağırlıklı olarak erkeklerde gözüküyormuş ama kadınlarda da varmış. Tam olarak nedeni bilinmemekle beraber herhalde patlamasından korktu, o sesten korkulduğu söyleniyor. Benim de dediğim gibi ailemden çok yakın birinin böyle bir fobisi olduğunu bilmiyordum. 23 Nisan'da böyle Melisa ile evde balon falan oynarken böyle şeytan görmüş gibi kaçtı falan, ne oluyor ya falan dedim. Dedi ki ben çok korkuyorum balondan. Ne olur patlatmayın falan. O yüzden bugün inceleyeceğim ürünler balon olduğundan uyarayım. Gerçekten şaka değil. Bir kere de pamuklarla makyajda çünkü aynı şey başımıza gelmişti. Onu da anlatacağım birazdan. Şimdi dedik ki balonlarla makyaj temizleyici. Gerçekten bildiğiniz balon şeklinde. Bir balonun içinde daha doğrusu. Bir tanesi pembe Boscia markasının, bir tanesi de siyah aktif karbonlu iki tane ürünü var. Şimdi ben ikisini de denemek istiyorum. Çünkü ayrı ayrı video olmaz buna. Bir videoda ikisini beraber bitirelim diyorum. O yüzden yüzümün bir tarafını siyah olan aktif karbonluyla bir tarafını da pembe olanla yıkayayım diyorum. Amacı neymiş? Neymiş bu maskenin olayı? Patlatacağız gerçekten balonu. Onlara bir bakalım. Şimdi önce bir siyahı okuyalım. Dediğim gibi siyah aktif karbonlu olan ne diyor? Dur bakalım. Ay ne kadar karınca duası gibi bunda üstündeki yazılar ya. İngilizce kısmını hala göremedim. Dur bulacağım inşallah. Rusça, Musça hepsini buldum. İngilizceyi bulamadım henüz. Şurada mı acaba? Arkadaşlar İngilizce yok üstünde. Şaka mı? Ben mi körüm? Yemin ederim gözüm karıştı. Dur. Ha tamam, buldum. Tamam. Evet, şimdi okudum, öyle arkasında şey gibi yazmıyor işte. Şunu yapar, bunu yapar, gözeneklerinizi temizler vesaire gibi şeyler yok. Nasıl kullanacağını söylüyor. Ben zaten biliyorum nasıl kullanacağımı. Ve şey diyor işte, çocuklardan uzak tutun, bilmem ne bilmem ne, eğer alerji olursa falan filan bıdı bıdı, o klasik şeyleri söylüyor. Şimdi arkadaşlar, önce siyahı açıyorum.
Şimdi böyle balonu patlatacağız ya, kendi içinden böyle patlatıcı iğnesi çıkıyor plastik. Şimdi size önce bir ürünü göstereceğim. Şimdi bakın normal şartlarda kutusu bu. İçinden bir kutu daha çıkıyor. Normalde şuradaki işaretli yerden patlattırıyor. Bu iğneyi buradan sokturtturuyor ve plastiğin içinde o balon soyuluyor. Ama buna hiç gerek yok. Çünkü ben buradan patlatırsam siz göremeyeceksiniz asıl olayı. O yüzden ben bu işaretli yerden değil, normal açacağım şimdi bunu ben. Sizin çok daha net şekilde görebileceğiniz şekilde patlatacağım. <laughs> Çok iğrenç. Böyle göz yuvarı gibi. Bildiğiniz şeffaf bir balonun içinde bakın böyle temizleyicisi var. Bayağı. Ay çok tatlı. Böyle sıkasım var. Çok tatlı. Çok şeker. Bayağı böyle bakın yumuşacık. Fırtık kırtık kırtık. Şimdi bunu patlatalım. Ağzım sulandı niyeyse böyle. Böyle şeyleri sıkmayı çok seviyorum. Patlatmadan önce bir koklayayım dedim. Ah, <laughs> felaket kokuyor. Nasıl biliyor musunuz? Böyle sanki mangal yapmışsınız. Mangal artık sönmüş. Sönmüş mangal kokusuyla, aktif karbonlu ya belki ondan. Sönmüş mangal kokusuyla böyle ilaç karışık gibi kokuyor. Neyse. Hadi artık sadete girelim. Patlatıyorum. Patlatıyorum. Hazır mısınız? Aa, çok patlasana. <laughs> Bir dakika. Aa, asla patlamaması peki. <laughs> Dur bakayım. Heh, dur. Hayır, hiç patlamadı. Sadece şeyi delmiş olduk. Yani içine sokmuş oldum <laughs> şeyi. Bir dakika, tamam. Belki de onun dediği gibi yapmalıyız arkadaşlar. <laughs> Ama başka böyle patlatan da vardı. Yok anacığım, patlamıyor. Heh, dur, patladı galiba. Yok, patlamıyor. Ah. Tamam, şu anda bir şey oldu. Evet, bakın. Bakın. Fırtladı oradan. Bakın böyle fırtladı içinden. Ama yani çok kolay değilmiş hakikaten patlatmak. Heh. Ha, bak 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 bak. Şöyle üstündeki balonu bu kadar, bakın balonunu patlattık. Bom diye ses tabii ki çıkmıyor. Ay çok tatlı ya. Küçükken bizim böyle vardı şeyde. Böyle jel toplar. Ay, onun üstü hep böyle toz olurdu. <laughs> Saçlar yapışırdı üstüne. İğrenç ötesi. Hala satılıyor mu bilmiyorum. Kırtasiyelerde falan satılırdı. Tabii ki çok enteresan. Hayatımda hiç böyle bir makyaj temizleyici görmedim. Hadi ya deneyelim artık, yeter. Dedim ya şimdi yüzün bir tarafına bunu yapıyorum. Suya soktum.
Alıyorum sudan. <laughs> Böyle masaj yapa yapa. Şunu indirelim. Kat kat sırf bu video için. Baz, far bazı, efendime söyleyeyim ten bazı, cilt bazı, maskara bazı. Yok yok yani şu anda yüzümde. Bakın hepsi nasıl çıkartacak. Normal şartlarda benim böyle bir makyajı yağlarla işte ben çıkartıyorum. Dudağımda da mat ruj var. Şu anda kokusu hiç o kadar rahatsız etmemeye başladı yani. Biraz şöyle elimde kaldı şuraları. Çok göz çevresine gelmesin uyarısı yapmış ama o da yanmasın diye herhalde. Göz. Göz çevresine çok getirmeyin dese de yani benim için önemli olan, sonuçta bu bir make-up remover diye geçiyor. Makyaj temizleyici diye geçiyor. Cilt temizleyici de değil yani. Bayağı iddiası makyajı çıkartması, zaten sonra test edeceğiz. Bakalım gerçekten iyi çıkartıyor makyajı diye. Dolayısıyla benim farı da çıkartıyor mu diye bakmam lazım. Kusura da bakmasın yani. Bunu test etmeliyim. Bir maskaramı temizliyor mu? Kat kat sürdüğüm farımı temizliyor mu? Bunlara bakmam lazım. Vallahi temizliyor. Bu böyle bu arada bir seferlik değil. Sonra tekrar kabına koyuyorsunuz. Kabından tekrar yüzünüzü temizliyorsunuz. Şimdi ben bakın şöyle son haline. Şöyle gözümü şöyle şöyle yapayım. Daha fazla kör olmak <laughs> istemediğim için. Şimdi bunu gidip hemen ılık suyla yıkayacağım. Ve geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle yıkadım. Şimdi izninizle şöyle bir siliyoruz. Oy. Baksana nasıl çıkıyor fondöteni. Bence ten makyajını bayağı iyi temizledi. Farımı çok güzel temizledi. Maskarayı çok güzel temizledi. Ama hafif gördüğünüz gibi kalemim duruyor. Şimdi bence bir dur, iyice kurulayım, bir test yapalım, olur mu? Evet arkadaşlar, vallahi ben aşırı derecede şaşkınım. Hiçbir beklentim yoktu bu üründen. Hani yine böyle top bir temizleyici, ne kadar makyaj temizleyici iddiası bayağı büyük bir iddia gerçekten. Çok iyi temizledi yüzümü. Çok iyi temizledi. Gerçekten kat kattı benim yüzüm.
Bakın şöyle göstereceğim şimdi. Hiçbir şey geçmiyor pamuğa. Hiçbir şey geçmiyor. Baz, üzerine fondöten, onun üzerine bronzer, onun üzerine allık. Bir sürü şey vardı suratımda. Gerçekten çok çok iyi şekilde çıkarttı. Gözümün sadece içindeki, tabii ki oralara da sokmadığım için çok fazla şeyi. Sadece hani onları da yani şöyle birazcık daha üründen alıp şöyle şöyle yaptığınız zaman çıkıyor. Bakın. Sadece o alt kirpik dedim ya, gözüme çok fazla yakmamak için şey yapmadığımdan çıktı bile yani. Vallahi bilmiyorum, bir de siz bakın. Ne diyeyim ben? <laughs> Bayağı iyi çıkardı. Yüzümde güzel bir matlık var. Yani aktif karbonu ben daha çok tabii karma yağlı, gözenekleri geniş ciltlere öneririm. Cildi hassas ve kuru olanlar bence çok fazla aktif karbonlu ürünlere yönelmemeliler. Ama zaten bir de şimdi aktif karbonlu olmayan versiyonu deneyeceğiz. O Türkiye'de var mı bilmiyorum. Çünkü ben pembe olan Amerika'dan aldım. Hatta Ekin getirmişti bana onu. Ama siyah olanı Sephora Online'dan aldım hem de. Yurt dışında gördüm, yok zannettim. Meğer ülkemize de gelmiş yani. Ben çok beğendim. İlk izlenim olarak harika. Gayet sonra böyle kutusuna kaldırıyorsunuz. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. İşte böyle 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 bitene kadar makyajınızı temizliyorsunuz. Şimdi bir de pembe olanı deneyelim bakalım bu tarafta o nasıl. Bu şeyden bahsettim ya size, balon fobisi. <laughs> Bu tarz enteresan fobileri dedim ya, okumaya başladığınız zaman sonu gelmiyor. Ay inanmıyorum, böyle bir fobi de mi varmış, böyle bir fobi de mi varmış diyorsunuz. Ya da bazen kendinizde olduğunu hiç bilmediğiniz fobileri bu şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Ben mesela şey öğrendim. Pamuk fobisi varmış insanlarda. Hiç bilmiyordum bunu. Bunu dedim ya konuşuruz ya videonun başında. Pamuklarla makyaj videosu. Ben onu hakikaten, fırçalar artık çok pahalandı. Her an hepimizin çeşit çeşit fırçası yok. Hani elimizdeki malzemelerle, en basiti pamukla bile gayet makyaj yapabiliriz göstermek için aslında yaptığım bir videoydu. İnsanların pamuk fobisi olabileceğini hiç, hiç bilmiyordum. Hayatımda hiç duymadığım bir fobiydi. Birçok kişi pamuk fobisi olduğu için o videoyu izleyememiş mesela. Çok şaşırdım. Yorumlar nasıl biliyor musun ya Merve? İşte seni çok seviyorum ama bu videonu kesinlikle izleyemedim. Özür dilerim. İşte çünkü pamuk fobim var benim falan. Sonra düşündüm benim ne fobim var diye. Benim de aslında çok enteresan bir fobim var. Sizle daha önce paylaşmamış olabilirim bunu. Madem yeri gelmişken fobilerle alakalı konuşuyoruz, paylaşıyorum. Ben de herhangi bir insanın, en yakınım annem, bakın annem yani olabilir. Annemin dahi takısına hayatta dokunamam. Mesela böyle kolyesini insanlar çıkartıp böyle lavabonun kenarına koyarlar ya. Aa, şu an düşününce bile çok kötü oldum.
Bir de o ıslanır falan. Çok korkunç. Ben onu hayatta tutamam. Bak hayatta. Yani beni öldürün daha iyi. Kesinlikle böyle birisinin kolyesini, küpesini falan asla dokunamıyorum. Bu da belki <laughs> vardır, bilmiyorum. İlginç fobilerde takı fobisi falan gibi bir şey. Bilmiyorum, belki de o yüzden hiç kulaklarımı deldirmedim. O yüzden çok süslü bir insan değilim. Beni öyle göremezsiniz kolyeyle, küpeyle. Dediğim gibi yani çok yakın, çok sevdiğim annemin bile bir kolyesine, küpesine asla dokunamam. Benim de böyle <laughs> anlamsız bir fobim var. Var mı acaba benim gibi böyle takıya dokunamayan birisi? Çok merak ediyorum. Ne olur yazın ya da ilginç fobilerinizi de yazın. Biraz böyle yorumlarda hep birlikte eğlenelim bence. Hadi pembeye geçelim. Şöyle biraz yan batıracağım. Ene. Aa, oldu. <laughs> Yan batırmak lazımmış birazcık. Oldu bakın. Şöyle. O kadar anlık saliselik oluyor ki o patlaması. Şöyle bakın göstereceğim. Hop. Çıkardım bunu da. Bu da şey kokuyor. Hiç sevmiyorum ya. Suya atılan vitaminler var ya, Sambucol falan gibi. Aynı onlar gibi kokuyor. Hiç güzel değil kokusu. Hadi şimdi bunu da yüzümüzün öteki tarafına yapalım. Ay vallahi bak yüzümü aydınlattı. Pamuk gibi akça pakça bir şey oldum. Bakalım pembişi nasılmış? Pembesi dediğim gibi daha hassas. Şunu şöyle koysam. Kusura bakar mısınız? Şimdi dökülmesini istemiyorum. Ay dur. Heh. Gene indireyim. Şöyle görün. Çok değişik bir hissiyatı var tabii ki yüzünüze böyle tontiş tontiş bir şey. Dedim ya çok severim böyle şeyleri mıncıklamayı. Yani birçoğumuz eminim ki çok seviyordur. Hissiyatı çok güzel. Pratikliği de güzel. Şimdi ben hani kasıyorum, gösteriyorum size ama lavaboyu elip yaptığınız zaman bayağı pratik. Ben uzun süredir yağ kullandığım için temizleyicilerde bayağı alıştım yağın pratikliğine ama şimdi bu ikisini açtığım için artık tabii ki bunları bitirene kadar kullanacağım. Dur bakayım, merak ettim ne durumdayız. He, bayağı çıkartıyor. Bayağı çıkartıyor. Çıpır çıpır çıpır. Şimdi bunu da biliyorsunuz yıkayıp hemen geleceğim. Şöyle biraz ovalıyorum maskarayı çıkartsın diye. Temizlerkenki hissiyat aynı. Bunu böyle kutusuna sonra şöyle suyla yıkayacağız bunu. Şöyle kutusuna koyup lavabonuzun kenarına koyacaksınız. Ha işte akşam okuldan, ofisten, işten neyse geldiğiniz zaman yıkayacaksınız. Şimdi gidiyorum ben, 2 dakika geri geliyorum hemen. <laughs> Yıkayayım bakayım ikisinin arasında bir fark var mı? Onu bir şey yapayım size. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bir Kurulama yapalım. Evet, bu da böyle çıkıyor. Yani tende bir farklılık göremiyorum. Şimdi buna da bir pamuk testi yapalım. Şöyle pütürlü tarafını sürüyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Gerçekten cildi çok güzel temizliyor. Bayağı iyi temizliyor. Sebumu dengeledi. Görüyorsunuzdur zaten. Kesin kameraya yansıyordur şu anda. Ben bile aynada görüyorum. Gözeneklerimi temizledi, sebumumu dengeledi, yüzümü beyazlattı. Gerçekten çok cildimi şu anda temiz hissediyorum. Pembeyle siyah arasında çok bir fark yok. Yani göz makyajım çok koyu olduğu için, bayağı kalemli sürdüğüm için ve göz tarafına çok değdirmediğim için biraz şöyle suyunla temizleyeceğim. Göz şeyinde o kadar süper randıman alamadım ama bu çok normal. Sonuçta sabun olduğu için göz kısmına çok fazla yakınlaştırmadım. Ama maskaramı temizlemesi, hele ki altında baz, üstünde iki kat maskara falan, bu bile bir mucize. Çift fazla temizleyiciler bile bu kadar zor temizlerken gram yok yani. Maskara adına hiçbir şey kalmadı gözümde. Ki dediğim gibi bayağı da iddialı maskara sürmüştüm yani baz üstüne iki kat sürünce. Maskaradan hiç umutlu değildim. Bakın şöyle gösteriyorum. Hiç maskara yok. Sıfır. Pamuk yani tertemiz. Hiçbir siyahlık gelmiyor. Sadece alt kirpik dibimde hafif kalem kaldı. O da ben yani gözüm yanmasın diye çok oraya götürmedim. Ben çok beğendim. Hiç umudum olmayan <laughs> yine böyle saçma ve hani şey yapıyorum ya, hiç işe yaramadı diye, genelde öyle oluyor. Çok gülüyorsunuz siz de. Yine hiç işe yaramadı diyeceğim bir ürün olacağından o kadar emindim ki, o kadar ön yargılıydım ki bütün ön yargılarımı yıktı geçti. Beğendim. Bayağı başarılı buldum. Dediğim gibi şimdi ikisini de açtığım için bir süre bak siliyorum hani özellikle görün diye. İkisini de yaptıktan sonra önerim mutlaka her zaman olduğu gibi zaten yüzünüzü yıkadıktan sonra mutlaka şey yapıyorsunuzdur, yani nemlendiricinizi sürüyorsunuzdur. Hafif bir gerginlik hissi var yüzümde dedim ya, çünkü sebumu da çok iyi dengeledi diye. Hafif o gerginlik hissini de atmak için yüzünüzü yıkadınız. Şu son kalanları da böyle temizleyip nemlendiricinizi sürün ve çıkın. Çok başarılı. Hiç kalıntı bırakmadı suratımda. Ekstra tonik bile gerekmez ama hani toniği zaten sadece son kalıntıları temizlemek için değil, biraz gözenek de sıkılaştırmak için yaptığımız için toniğinizi de sürebilirsiniz. Ben şimdi video bittikten sonra toniğimi süreceğim. Şu gözümün şurasındakini çıkaracağım. Nemlendiricimi süreceğim ve bitti yani. Pratik buldum. Başarılı buldum. Pembesi dediğim gibi Türkiye'ye gelmemiş olabilir ama siz vallahi benden daha çok gezdiğiniz için Sephora'ları, gratisleri falan yazabilirsiniz yani Merveciğim o çoktan geldi diye.
Ama bilin ki siyahı var. Ben zaten aktif karbonluyu sevdim. Aktif karbonluyu daha çok işime gelir. Yağlı cilt, karma ciltli ve gözenekleri dolu bir insan olduğum için. Eğer cildiniz hassas, nemsiz, çok kuru değilse pembeyi falan boş verin. Aynı etki zaten. Sephora'dan beğendiyseniz, bütçenize de uyuyorsa bence alabilirsiniz yani. Enteresan bir deneyimdi. Şöyle bak, ikisi de böyle. Kullanan var mıdır emin değilim. Hiç kimse de görmedim Türkiye'de. Varsa bilgilendirin bizi. Ben de kullandım memnunum, ben de kullandım memnun değilim diye yorumlara yazarsınız. Her zaman olduğu gibi zaten hep gönderiyorsunuz bu arada bana DM'den, Instagram'dan ilginç ürünleri. Merve bu tam senlik, Merve bunu mutlaka incelemelisin, Merve bunu mutlaka ilginç ürünlere koymalısın diye. Ben hepsini kaydediyorum, hepsini ekran görüntüsünü alıyorum. Eğer hoşunuza gidiyorsa bu tarz enteresan incelemek için ürünler bana atın. Ben yakın bir zamanda zaten yurt dışına çıkacağım. Atarsanız sizin istediklerinizi şimdiden sipariş verebilirim yani, aklınızda olsun. Ve bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşlerimi uzun uzun söyledim. Zaten siz de sonucu görüyorsunuz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Merak ediyorum sizin de hoşunuza gitti mi, beğendiniz mi diye. Beni hala diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmiyorsanız hepsi videomun açıklama kısmında. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz, videolarımı beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse belki abone olmak istersiniz. O zaman şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Onları lütfen yazın. Ve söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Oh, akça bakça oldum valla.